Hayırlı dersler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde lokal ve global değişkenler nedir, nasıl kullanılır bunları size aktarmaya çalışacağım. Bunu daha iyi anlayabilmek için bir tane fonksiyon oluşturarak bunu anlatacağım size. Fonksiyonumuzu oluşturuyoruz. Daha sonra fonksiyonumuza bir tane isim veriyorum ve köşeli parantezlerimi açarak fonksiyonumun içeriğini doldurmaya başlıyorum. Şimdi benim fonksiyonumun içeriğinde yaş ismi, yaş isminde bir tane değişkenim olsun ve bu bir argümandan bu değişken bilgisini alsın arkadaşlar. Daha sonra bir alta ineyim ben. Echo'yla diyeyim ki yaşım iki nokta üst üste artık argümandan gelen neyse onu kullanmış olacağım ben. Doğal olarak yaşı yazdır diyorum. Hatta şöyle yapayım isterseniz. Ben buna f tire yaşım yazayım ki bu fonksiyonun yaşı olduğunu anlayalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi şunu şu şekilde biraz kodumu düzenliyorum. Alt kısma indim. Ne yapıyorum? Sonuç fonksiyonumu çağırıyorum arkadaşlar. Fakat çağırırken biz fonksiyonlara argüman da gönderebiliyoruz arkadaşlar. Nasıl script dosyasını çalıştırırken argüman verebiliyoruz? Fonksiyonlara da biz argüman verebiliyoruz. Doğal olarak ben buraya geliyorum. Kaç yazalım? on beş yazalım. Hatta yok, yirmi yazalım arkadaşlar. Gerçi çok da önemli değil. Evet, dedim ki sonuç fonksiyonumu çağır ve bir numaralı argümanına git yirmi değerini ver. Şimdi ne olmasını bekliyoruz? Fonksiyonum çalıştığında yaş değişkenimin içeriğinin artık yirmi olmasını bekliyorum. Ve f yaşımı ekrana yirmi olarak yazdırmasını bekliyorum. Bakalım yazdıracak mı? Script dosyamı çalıştırdım ve bakın yazdırdı. F yaşım yirmi dedi. Şimdi buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Peki ben geldim. Aynı değişken isminde, yani fonksiyonun içinde oluşturduğum değişkenin isminde birebir aynısını bir de şurada oluşturdum. Yani parantezin dışında oluşturdum ve buna da dedim ki on beş dedim. Ve daha sonra bunu da ekrana yazmak istiyorum ben. Bunu da yazayım. Bu da yaşım iki nokta üst üste. Hatta niye Türkçe yazıyor? Şeyde yazabiliriz. İngilizce yazmaya gerek yok. Yaşım iki nokta üst üste. Dolarımızı koyduk ve dedik ki yaş değişkeninin değerini burada göster dedik. Şimdi bakalım nasıl bir durum karşımıza çıkacak. Hatta bunu da daha rahat görebilmek için şunun başına bir tire koyalım. Ayrımı anlayabilmek için. Bakalım ne olacak. Script'imi çalıştırıyorum arkadaşlar. Çalıştırdım. Bakın ne dedi? Yaşım on beş, F yaşım yirmi dedi. Şimdi ben script dosyam çalıştığı zaman kodlarım yukarıdan aşağı akıyor. İlk çalıştıracağı yer arkadaşlar burası. Yaş on beş echo ile ben yaşımın on beş olduğunu terminale yazdırdım. Burada bir sıkıntı yok. Daha sonra sonuç fonksiyonuma yirmi bir numaralı argümanına yirmi göndererek şu fonksiyonun içindeki yaşımı yirmi yaptım ve bunu yazdırdım. Bunda da bir sorun yok. Peki Ben şundan sonra tekrardan echo ile yaşı yazdırsam acaba ne karşıma çıkacak? Bakın, normalde ben neyi bekliyorum? Buradaki yaş mantıksal olarak baktığımızda bu fonksiyonun içindeki yaş. Buradaki yaş nedir? Bu da fonksiyonumun dışındaki yaş. Doğal olarak dışındaki olanlara ben global diyorum. Fonksiyonumun içinde olanlara lokal değişken diyorum arkadaşlar. Şu anda ben global bir değişken tanımladım burada ve on beş değerini verdim. Daha sonra bunu burada çağırdım ve fonksiyonum çağrıldıktan sonra da çağırdım. Değişiklikleri görebilmek için. Bakalım çalıştırıyorum, ne çıktı karşıma. İlk önce çalışan neydi? Bizim şuradaki komutumuzdu. Global değişkende tanımladığımız komutumuzdu. Çok mantıklı çalışması, bir sıkıntı yok. Daha sonra sonuç fonksiyonumuz çalışsın dedik ve yirmiyi gönderdik. Ne yaptı? Gitti bu fonksiyona geçti programımız. Bunun içeriğini yazdırdı. Evet, bunun içeriğine de şuradaki gönderdiğim yirmiyi yazdırması gerekiyordu. Yazdırdı. Buraya kadar da çok güzel. Fonksiyonun dışına çıktı. Echo dedim. Git yaşı yazdır dedim. Ama bu sefer gitti. Neyi yazdırdı? yirmiyi yazdırdı. Yani en son verilen değeri yazdırdı arkadaşlar. Ama ben buradaki global değişkene on beş vermiştim. Neden bu gitti de benim şu lokal değişkene vermiş olduğu değeri globaldeki değişkenime atadı? İşte arkadaşlar, eğer ki biz özel bir belirtme yapmaz isek programımız bizim senin lokalde yazmış olduğun bir değişken ismi globalde de varsa lokale geçtiğinde ne veri verdiyse globaldekini de onunla güncelliyor. Bunun önüne nasıl geçebiliriz peki? Çok basit. Hemen geliyoruz. Bu dedik ya, burası lokal değişkendir. Parantezlerin içinde olduğu için lokal değişkendir. O zaman ben diyorum ki bak sen lokal olduğunu bil kardeşim. O yüzden geliyorum bu değişkenin adına lokal diyorum. Doğal olarak artık bu değişkenim, tanımlanmış değişkenim bu sınırların dışına çıkamayıp bu ana dediğimiz global yerdeki değişkeni değiştiremeyecek. Engelliyorum ben bunu. Sen yerini bil, haddini bil diyorum aslında bir nevi burada. Ve sakın ha sakın bu sınırların dışına çıkıp başka yerde gördüğün seninle aynı isme sahip olan şeyi değiştirme demek oluyor arkadaşlar bu lokal. Tamam. Kaydettik ve tekrardan çalıştıralım. Bakalım ne olacak. Evet. Bakıyoruz. İlk komutum çalıştı. on beş burası. Daha sonra fonksiyonum çalıştı. Sonuç yirmi fonksiyonum çalıştı. Çok güzel. Daha sonra üçüncü olarak çalışan ise tekrardan benim şuradaki echo komutum. Bakın bu sefer ne yaptı? Gitti benim globaldeki değişkenimin değerini aldı getirdi.
Yani biz normalde fonksiyonu çalıştırdığımızda yaş değişkenin değeri yirmi oluyordu. Biz bu lokali yazmasaydık ne yapıyordu? Gidip globaldeki aynı isme sahip olanın değerini de kendisiyle aynı yapıyordu. Ama lokali yaptık, yazdık buraya. Dedi ki ben haddimi biliyorum, bunun dışına çıkamam. Öbür taraf beni ilgilendirmez kardeşim dedi. Doğal olarak burayı değiştirmedi. Ben sonra burada gelip echo komutunu çalıştırdığımda buradaki yaşın da globaldeki yaş olduğunu bildiği için otomatikman buradaki değeri getirmiş oldu arkadaşlar. Evet, lokal ve global değişkenler bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.